Bunca yıldır diyar diyar gezeriz. Ne için beyler? Oğlanlarımız, kızlarımız şen olsun diyor. Keçilerimiz, koyunlarımız can bulsun diyor. Şu fani dünyada huzur bulacakken uzun vakittir bela bulmaktayız. Peki ne için?
Ne için olacak? Beyimizin evlatları obamızı bir eyleyeceğine bela üstüne bela getiriyorlar da ondan.
Kara Toygar belasından kurtulup geldiğimiz bu topraklarda her yanımız düşmanla sarılmış. Biz belayı savuşturacağımıza ateşi obaya taşırız Süleyman Şah.
Beylerim, obamın uluları, gördüm ki yitesiye mücadelemizden usanmışsınız. Ve de düşmandan korkar hale gelmişsiniz. Biz Ötügen'in ulu dağlarında yola koyulmadan evvel ne diye ahitleşmiştik? Düşman ejderha gibi üzerimize gelse de, her türlü bela etrafımızı cehennem gibi sarsa da yılmayacaktık. Böyle değil miydi ahdimiz? Ama gördüm ki yılmışsınız. Gördüm ki korkmuşsunuz. Bundan gayrı cenk ederken ben size nasıl güvenirim? Ben size nasıl pusat verip er diye cenk meydanlarına gönderirim? Bu ne haldir böyle?
Beyim, biz ne Ötüken'de verdiğimiz sözü unuttuk, ne de cenkteki erliğimizi. Lakin sen ve evlatların beyliğin asaletini unuttu.
Kurdoğlu ve taifesi. Evlat babanın sırrıdır sırrı. Aslandan aslan, çakaldan çakal zuhur eder. Haddinizi bilin be! Haddinizi!
Elçi var beyim.
Gelsin.
Süleyman, artık vakit tamamdır. Elaziz obanızı başınıza yıkma kararını verdi. Bir Oğuz Türk'ü olarak size son defa eman vermeye geldim. Ertuğrul'u ve Şahabettin'i teslim edin.
Üzerimize yağmur gibi gelseniz de ancak canımı veririm. Ama size obamdan bir keçi yavrusu bile vermem.
Yetti artık beyim. Yetti. Biz ne isteriz? Sen ne edersin? Halep'in çakalları için oba ateşe mi atılır?
Kurdoğlu.
Senin kelleni ben alacağım Süleyman.
Komutan!
Siz evvela kendi kellelerinize sahip çıkın.
Bu ne haldir komutanım?
Sen evvela Süleyman Şah'la nasıl konuşacağını öğreneceksin. Kayı obasında destursuz laflar edersen ilk önce senin kelleni alırım, bilmiş ol. Şimdi var git El Aziz'e de ki Şahabettin'le kardeşim Ertuğrul'u bu kadar isterse buyursun gelsin kendi alsın. Şimdi topla adamlarını. Var git. Yoksa bu herifin kellesini eline tutuştururum. O vakit Halep'te hiç kimse size er demez. De haydi!